Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün Sakarya'da bulunan LC Waikiki'nin outlet mağazasına geldik. Şimdi oraya birlikte gezeceğiz. Arkadaşlar, buradaki her şey kırmızı etiketli. Mesela şu peluş çanta 99 TL ve çok güzelmiş. Mesela bu kürk kabanların hepsi 799 lira. Şurada bir tane var, o çok güzel. Bunun fiyatı da 649 lira. Çok güzelmiş gerçekten. Ama beden yok. Burada her renk, envai çeşit montlar var arkadaşlar. 799 lira. Güzel şeyler vardı ama yani bir şey bulamadık.
İçerisi çok karışık.
Evet.
Çok büyük. Evet, bugün de Sakarya'nın meşhur Serdivan AVM'sine geldik. Evet, yılbaşı alışverişi yapacağız. <laughs> Arabayı bir saatte park ettik arkadaşlar. O kadar büyük bir AVM. Bütün markalar var. Evet hayatım, yılbaşı alışverişi için heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım ama kalabalıktan çok sıkıldım ve çok yoruldum.
Evet, bu şehir bayağı kalabalık.
İlk durağımız Watsons.
Urban'lar indirimde. Bir şey buldun mu?
Şunu görmüştüm bir influencer'da. Cilt tonu eşitleyici.
Sinoz'dan. Şu an her şeyde indirim var.
Ama hangisi bu?
Şimdi H&M'e geldik. Aşkım bu kötü mü? Bence güzel.
Yani tırtıklı ya. Pek şey yapmıyor.
Şurada sadeleri var. Güzel oldu.
Oldu mu?
Ben bayıldım. Yaka detayı çok güzel aşkım.
Evet, fiyatı da uygun.
H&M'in.
500 lira.
Ve H&M'in 500 lira hiçbir şey değil.
Evet. Bunu
Şimdi Boyner'deyiz. Hep kendine bir şey alıyorsun ta. En çok bu modelini beğendim.
AVM'den çıktık. Karşısı Cadde 54. Oraya gideceğiz. Orada daha çok mağazalar var diye biliyorum. Zaten AVM çok kalabalıktı. Çok sıcaktı. Şimdi oraya geçiyoruz. Şimdi Cadde 54'e giderken kermes var. Beni duyuyorlar mıdır acaba?
Çok ses var.
Çok güzel.
Çekelim buradan.
Biraz alışveriş yaptık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Dördümüz.
O da boş ver o zaman.
Sen bana teneke zero ver.
Teneke
Yok mu?
Olmadı bak. Teneke zero diye köfteciler kendi yapıyor da.
Sen bana zero ver. Zero.
Benim patatesleri unutma kanki.
Şimdi eve dönüyoruz. Eve gidince aldıklarımı göstereceğiz.
Şey bak. Bağış yapmayınca ben.
Biz şimdi eve geldik. Çok şükür. O kadar kalabalıktı ki size anlatamam. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle kendi aldığımı göstereyim. Batikten mont. Bunu eşim bana doğum günü hediyesi olarak aldı. Hemen şöyle giyelim. Çok beğendim. 38 beden aldım. Aslında 36 bedenim ama birazcık da büyük dursun diye aldım. Şöyle siyah. Her şeyle olsun diye. Böyle siyah uzun bir kabanım yoktu açıkçası. Çok beğendim bunu ya. Gerçekten çok güzel. Şu arka detayı, yırtmaç detayı falan çok hoşuma gitti. Sanırım bunu zaten bu şekilde kullanırım. Kollarındaki detaylar çok güzel. Böyle sade şık bir şey arıyordum zaten. Bu da direkt denk geldi ve indirimdeydi. 1000 TL'ye falan düşüyor arkadaşlar. Kaçırmayın yılbaşı indiriminde. Çok beğendim. Çok güzel. Çok kibar bir de. Böyle. Ben bir tek bunu aldım. Dediğim gibi çok kalabalık olduğu için hiçbir şey yoktu zaten. Eşim kendini aldı. O zaten kışlık alışveriş yapmak istiyordu. Onun göstermiştim H&M'den beyaz bir böyle yakalı sivit vardı. Bunu aldı. Bu çok güzel. Çok şık oldu ona. Bir de 3 tane sivit aldı. Lufyan'dan aldı. Onlar da şunlar.
Bunları çok sevdim çünkü bunları ben de giyeceğim. Şöyle. Bu çok güzel zaten. Lufia'nın. Bunu ben de giyeceğim. Bu birincisi. İkincisi ve bu. Şu. Bir tane de beyaz aldım ama o yok. Adresimize gönderecekler. Bedeni yoktu. Bu şekilde ufak bir alışveriş yaptık. Gezdik. Geldik. İyi oldu bizim için de. Değişiklik oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.